Bazen hayat aynı sahneyi yeniden oynatır. İsimler değişir, his aynı kalır. Anlam veremediğin tekrarlar, görünmeyen düğümler, atalarından gelen izler. Bugün tüm bunları suçlamadan, çatışmadan, saf bir sevgiyle bırakmanın alanını açıyoruz. Niyetimiz geçmişten taşınan yüklerle aramızdaki bağı görmek, şefkatle çözmek, sana ait olmayana saygıyla veda edip sana ait olana yer açmak. Olduğun yere yavaşça yerleş. Oturduğun yüzeyin seni nasıl taşıdığını hisset. Omurganı nazikçe uzat. Başının tepesinden ince bir ip seni göğe bağlarmış gibi. Omuzlarını içten geriye al ve yumuşat. Ağırlık aşağıya aksın. Çeneni gevşet. Dilini damağından ayır. Dişlerin arasında minik bir boşluk kalsın. Kaşlarının arasını yumuşat. Göz kapakların tatlı bir ağırlıkla kapanabilir. Ellerin dizlerinde ya da kalbin üzerinde. Sana hangisi güvenli geliyorsa. İçinden ya da fısıltıyla niyet et. Bana ait olmayana saygıyla veda ediyorum. Bana ait olana sevgiyle yer açıyorum. Şimdi burnundan derin bir nefes al. İçinde beklet. Ağzından ya da burnundan yavaşça ver. Bir kez daha derin bir nefes al. İçinde beklet. Yavaşça ver. Son kez derin bir nefes al. Beklet ve yavaşça ver. Her verişte yüzün, omzun, göğüs kafesin biraz daha yumuşuyor. Şimdi tekrar derin bir nefes al. Nefes kuyruk sokumundan başının tepesine kadar ışık gibi yükselsin. Nefesini verirken ışık kalbine yerleşsin. Yeniden ve son kez derin bir nefes al. Işık yükselsin.
Nefesini nazikçe verirken bu ışık kalbinde yayılsın. Ayak tabanların yere kök salıyor. Sağ tabanı hisset. Sol tabanı hisset. Topuklar, bilekler, baldırlar içten içe çözülüyor. Diz kapakların sıcaklık ve alan buluyor. Uyluklarını ve kalçanı oturduğun yüzeye güvenle bırak. Karnın nefesle dalgalanıyor. Göğüs kafesin esniyor. Kalp çevresi ferahlıyor. Omuzlar aşağıya akıyor. Kollar ağır ve sıcak. Ellerin yumuşak. Boynun rahatsız etmeyen bir uzunlukta. Yüz kasların gevşek. Alnın pürüzsüz. Kalbinin ortasında bal rengi bir ışık beliriyor ve yavaşça genişliyor. Bu ışığın önünde hayatında tekrar eden tek bir desen seç. Bir ilişki, bir inanç, bir korku. Sadece izle. Hangi düşünceyi düşündüğünde bu desen beliriyor? Hangi duyguyla birlikte geliyor? Bedeninin neresinde en çok hissediyorsun? Şimdi bu deseni bedeninin dışında ince bir bağ olarak gör. Rengi, dokusu, kalınlığı nasıl? Bu bağın öbür ucunda ne ya da kim var? Bir anı mı? Bir söz mü? Bir atasal iz mi? Görünen her neyse yargılamadan sadece tanık ol.
Yanında ışıktan bir makas beliriyor. Avucuna tam oturuyor. Sıcak ve hafif. İlk bağı seç. Sana en yakın olanı. Bağın kendi isteğiyle yumuşadığını fark et. Sağ elin makası nazikçe kavruyor. Sol elin bağı bedeninden biraz uzaklaştırıyor. Hazır olduğunda derin bir nefes al. Ve nefesi verirken makası bağın üzerine yavaşça kapat. Şimdi kes. Kalan iki ucu bal rengi ışıkla mühürle. Senin tarafındaki uç kapanıyor. Karşı tarafınki kaynağına sevgiyle dönüyor. Teşekkür et. Öğrettiklerin için teşekkür ederim. Şimdi özgürsün. Ben de özgürüm. Şimdi ikinci bağı seç. Aynı adımları uygula. Gör, nefes al, verirken kes, ışıkla mühürle ve teşekkür et. Kendi hızında birkaç bağ daha kes. Bunu yapman için seni kendinle baş başa bırakıyorum. Her kesişinde bedeninin hafiflediğini, kalbinin genişlediğini hisset.
Kalan boşluklara kalbinden yükselen bal rengi ışığı gönder. Işık tatlı bir altın bal mumu gibi yüzeyi pürüzsüzce kaplıyor. Şimdi içinden 3 kez her seferinde biraz daha derinden tekrarla. Enerjim bana aittir, sınırlarım sevgiyle korunur. Atalarımın sevgisini alır, yüklerini sevgiyle iade ederim. Hafiflikle ilerlerim, yönüm kalbime bakar. Enerjim bana aittir, sınırlarım sevgiyle korunur. Atalarımın sevgisini alır, yüklerini sevgiyle iade ederim. Hafiflikle ilerlerim, yönüm kalbime bakar. Enerjim bana aittir, sınırlarım sevgiyle korunur. Atalarımın sevgisini alır, yüklerini sevgiyle iade ederim. Hafiflikle ilerlerim, yönüm kalbime bakar. Şimdi tekrar burnumuzdan derin bir nefes alıyoruz. Işık gövdemiz boyunca yükseliyor. Ve nefesi nazikçe veriyoruz. Işık köklerimizde yer buluyor. Tekrar derin bir nefes al. Kalbinin çevresi genişliyor. Ve nefesini verirken omuzlarından aşağıya doğru boşalıyor. Son kez derin bir nefes al. Başının tepesinde temiz bir açıklık oluşuyor. Nefesini verirken kalbine yerleş ve sakinleş.
Dikkatini ayak parmaklarına getir. Hafifçe oynat. Baldırlarını hisset. Dizlerini hissedip minikçe bük. Kalçanı oturduğun yüzeye bırak. Ağırlığa izin ver. Omuzlarını küçük bir daireyle öne ve geriye yuvarla. Yüz kaslarını uyandır. Çeneni sağa sola nazikçe hareket ettir. Son bir kez derin bir nefes al. Odanın sesini, ısısını, kokusunu fark et. Hazırsan göz kapakların yavaşça aralansın. Bakışlarını odanın sabit bir noktasına yerleştir. Benimle birlikte tekrarla. Öğrendiğimi saklar, yük olmayanı bırakırım. Atalarımın sevgisi bende, yükleri köküne döner. Döngümü ben seçerim. Yönüm kalbimdir. Sınırlarım şefkatle çizili, enerjim bana aittir. Anda köklenir, hafiflikle ilerlerim. Şu cümleyle bu çalışmayı mühürleyelim. Bugün bıraktıklarım yer açtı. Ben bana ait olanla yol alıyorum. Şifa olsun.